İhbarı üzerine getirdik. Sanırım kanadında bir yarası var.
Başlarsa.
Şey, bu dezenfektan var ya, oraya geldiklerinde
Bazı kuşların, yabani kuşların bakımları ve tedavileri yapıldıktan sonra doğaya salınabiliyor. Maalesef ki bazıları ömür boyu burada kalmak zorunda kalıyor. Çünkü doğada kendi başlarını, hayatlarını idame edemeyecek durumdalar. Ya amputasyon oluyor ya da kanatlarında kırıklar olduğu için burada kalmak zorunda kalıyorlar. Bu tür kuşlarda, bu tür hayvanlar da burada türe özgü bakım beslenme koşullarına tabi tutuluyor. Örneğin şahinlerde gaga ve tırnak problemleri çok yoğun bir şekilde görülüyor. Çünkü doğada bunlar törpülenebiliyor bir şekilde. Ama burada alışık olmadıkları iç ortamda bakıldıkları için bunlar şiddetli bir şekilde, çok kısa bir şekilde uzayabiliyor ve beslenmelerini engelleyebiliyor. Biz burada özellikle bunlara yönelik de müdahaleler yapıyoruz. Tırnak ve gaga bakımı düzenli bir şekilde yapılmaya çalışılıyor.
Bu bakım merkezi özellikle bölgeye hitap etmesi açısından ve bölgenin büyüklüğü düşünüldüğünde oldukça önemli bir görev üstlenmekte ve bu tür yaban hayvanlarının bakım ve beslemesi için önemli kilit bir noktadır.